Günaydın. Gidiyoruz. Bir şey değil mi? Hiç heyecanlı değilim. Aksine çok rahatım. Bakın şöyle büyük bir çantada hazırladım. Güle oynaya gideceğim. Sanki hani şey gibi düşünüyorum. Oraya böyle uyumaya gideceğim gibi. Ameliyata gireceğim ya. Uzun bir uyku çekeceğim gibi düşünmek istiyorum. Son kez bana bir bakalım. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Asansörlerde her yerin aynı olması sebebi içerisi gözüksün diye. Mesela asansör boş olunca aşağı düşmemek içinmiş. Kendimizi görelim diye. Ya. Şimdi kan aldırdık. Geri yukarı çıktık. Bakın. İyiyim ama sıkıntı yok. Şu an 10 üzerinden 9'um. Şimdi fileye geldik. Ben de file gezmeyi o kadar seviyorum ki bu arada. Bir sandviç alayım ama anne. Baksanıza burada yaşarım ben ya. Keşke burada kapalı kalsam. Bakın poşet taşıyorum. Hasta biri olarak poşet taşıyorum. Ayıp.
Ya ona çok
Şimdi odaya geldim. Üstümü giyineceğim. Bir before after çekmek için. Önce before çekeceğiz mantık olarak. Şöyle bir kare yakı getirdim. Geldim arkamda.
Ay.
Gülten çok acıdı Gülten.
Çok mu acıdı?
Vallahi ama yok biraz gerildiğim için.
Nerede seninkiler?
Sigara içme.
Sigarayı mı indiler?
Annem bu arada kahve makinesi getirmiş.
Satıyormuşuz gece.
Bayağı fincanlarla aşağı indiler. <laughs> Sen ne yaptın şimdi?
Bana nerede kan aldılar. Şey çekti.
Ne giydin bir de?
Ben bildiğin bralet giydim.
Aşkolar yan yanasınız.
Evet. Ne giydin?
Kız bu gelmiş
Bralet.
Hadi.
burasıyla. <laughs>
Bayağı ama yazmışım böyle şık bir bralet bir şey.
Sen de.
Ben de zannettim sadece onlar için hani bizim kafamız görünmeyecek.
Hani ben şey... Yok aşkım ya.
Hani before after çekecekler
Ha, Allah seni ne
Neyse senin bluz çok
zannettim.
yapmasın.
güzelmiş, çok güzel.
Hangisini giydin?
Beji giydim.
Siyahı mı? Beci mi?
Ten rengi aynen güzel.
İyi bari tamam.
Siyah da düşünsene şey ben partiye gidiyorum yani giyince.
<laughs> Bir uğramışsın gibi.
O da kalsın.
Aynen iyi denk gelmiş.
Çok iyi denk geldi.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar ameliyata giriyoruz.
Biz aynı anda ameliyat oluyoruz.
Hem de ikimiz. Resmen bir before alalım. Nasıl oldun?
Bütün gece ameliyat oldum yani. Ama kolaydı.
Anlat buraya anlat.
Hep rahat geçti ameliyatlarım rüyamda.
Ya.
Bir ameliyatım bitti, diğeri başta hep meme oluyorum.
<laughs>
Tekrar tekrar.
Hepsi de kolay geçiyor ama.
Hepsi kolay geçiyor.
O zaman sıkıntı yok.
Böyle hep...
Sürekli meme oluyor.
Tırnakları çıkarttın mı? Yok. Ben de.
Çıkarmadım sen.
O düştü.
Bu niye çıktı kız? Ya yürü git korkudan çıkarmışsın.
Saçma buna takılıyor bir kere salak.
Öyle mi?
Evet.
Yani ben rastgele soydun zannettim.
Bu. Evet, ban yaptığım gün tavuğun şeyine tırnağa taktım orada ameliyat alıyoruz.
Çok hijyenik bir bana olmuş. Bir de giriyorum ha.
Sen niye yan çekiyorsun? YouTube mu?
YouTube aynen.
Ay Gülten geldik.
İyiyim.
Gülten narkozu aldı. Bak.
Niye bağırıyorsun kız? Olarak sen YouTube mu çekiyorsun?
Evet, YouTube.
Anladım.
Evet.
Yapacağınız iş kızlar, ilk önce doktora inanacaksınız.
Hı hı.
Doktor diyeceksiniz ki evet benim doktorum çok iyi, ona güveniyorum. Doktorum benim göğsümü çok güzel yapacak
Evet.
Evet.
diyeceksiniz. O zaman doktorun eli de hafif oluyor.
Doğru.
Aynen öyle.
Doğru.
Haliyle ne olacak şimdi? Doktora güveneceksin.
Güzel, pozitif düşünüyoruz. Pozitif.
Önce Allah'a inanacaksınız, güveneceksiniz. Sonra doktora.
Doktora inan iş bitiyor zaten.
Şey gibi düşün, uyuyacağız ve çıkacağız yani.
Yok, doktor çok güzel yapacak. Doktordan ben çok güveniyorum.
Doktor çok güzel. Gel. I am healthy, I am healthy gibi.
Aynen.
Doktor çok iyi.
Doktor çok güzel yapacak.
Ha evet inan.
Biz çok iyiyiz. Oo, böyle yaptıracağız. Oo.
Oo.
<laughs> Oho. Gezeceğiz böyle.
Neler neler.
Ha, şov var şov. 2 saat bekleyin. Biraz bekleyin.
Bir geleceğiz.
Böyle.
Ne sıkıyor bu?
Gel vloglarımızı izliyoruz.
Kızların memelerine özel iki tane saç yaptım kendime.
Hepin. Hoş geldin.
Melisa
Hoş buldum
Oh.
keşke ben de
canım.
Of çok zor Lina.
yapsaydım ya.
Ne?
I am yeter.
Ben diğerine de yaptım.
Tam bir küçük
Evet.
Evet, küçük kız
kız çocuğu.
Merhabalar arkadaşlar.
olmuş.
Arkadaşlarımın meme ameliyatına geldim.
<laughs> Ne? Geçtik ya.
Abi korsandaki adama evli olduğuma inandırmaya çalışıyorum. Şey yapmıyor. Sen
Diyor 20 yaşında gözüküyorsun diyor. Falan değilsin değil mi?
saçımdan dolayı öyle düşünüyorsunuzdur. Yok diyor.
Sen yalan söylüyorsun.
Ben niye sana yalan söyleyeyim dedim en son yani.
Oha. Ya bir de sana
Yok yok.
Bir de diyor evli olduğuma inandıramadım.
ne? Aynen.
Çünkü değil.
Ondan sonra diyor ki
Ay sen 20 yaşındasın, bir üniversiteye gitmiyorsun bence.
dedim ki ben hani adı evliymiş ama imam nikahlı evliymiş. Ben ki peki.
Peki asıl siz evli değilsiniz.
Ben dedim ki öyle şey mi olur? Karınız iyi kabul etmiş dedim imam nikahıyla evli kalmanızı.
Aa.
Neymiş çok karışıkmış. Ya ne yapayım senin evliliğin karı? Bana niye bunları anlatıyorsun?
Bir de harbiden.
Bir şey de diyemiyorum beni hızlıca getirsin diye adam ya. Görmek isteyebilir.
Aa tamam, inmiyorum.
O yüzden odada bekleyin.
Tamam. Tamam.
Nereye gidiyorum şimdi?
Ben gidemiyorum Melisa.
Tam nereye gideceğim? Bana söyle artık. <laughs> Bana söyle ben gideyim.
Sen de gitme. Sen nereye gideceksin bensiz? İçme şimdi.
Ne yapıyorsun?
Beni bırakıyor ya.
Ya sanki ameliyatı ben <laughs> yapacağım, ben seni bırakıyorum.
Birazdan gideceğim ama ben.
Birazdan gitmezsin ya, saçmalama.
Evet, doktor bakacak birazdan.
Doktor bakacak, sokmayacak. Kucağına alıp seni götürmeyecek herhalde bir anda.
Gidiyor musun Melisa?
2 dakika gelsen ne olacak ya? Boşuna mı? <laughs> Kaçıncı katında söyle artık.
<laughs> 0-0. Şu an iyiyim ama ya. Psikolojik olarak da iyiyim. Ama tüm fotoğraflarda kötü çıktım. Sadece orada sıkıntı var. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ne oldu? Annem afiyet olsun.
Yiyeceğim de bir gel.
İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz. Hayati bir ameliyat öncesi <laughs> besinlerimi.
Arkadaşlar şimdi Gülten'i gönderdik. Ben de önce gitti. Şimdi bana ölçüm yapılacak. İşte bu çizim yapıyorlar ya. Onlardan yapacağız. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi şöyle, ay çok korkunç gözüküyorum. <laughs> Ölçü aldılar. Biraz benim başım dönüyor açlıktan. Bakın şu anda ameliyatı geçtim. Yemek yemek istiyorum. Artık olsun ve bitsin istiyorum. Bir de annem buraya Ramazan sofrası kurmuş. Allah'ım ya. Bu arada normalde önce beni alacaklardı. Sonra Gülten almaya karar verdiler. O yüzden bir iki saat falan daha bekleyeceğim yani. Açım ya. <laughs> Çok değişik gözüküyor şu an.
Ama hoş bir görüntü değil mi? Gerçekten kadın olmak ve kadın organları yani. Bakın çizmiş hali bile güzel yani.
Favori atıştırmalığın senin?
Favori kuru yemiş.
Mesela dizi izlerken.
Ha, çıtır fıstık. Çatlak fıstık.
Benimki mi? <laughs> Evet.
Fıstık neydi lan?
Evet,
Aa, doğru.
Çatlak fıstık.
seninki kaju mu?
Yakın, evet sayılır. O da var çünkü.
Ceviz de seviyorsun bu aralar.
Evet, ceviz de çok seviyorum.
Evet. Ama favori yeni ama o senin.
Evet.
Yeni favori.
İyi iyi. Beyaz leblebi yiyenler var.
Evet, pikan. İçecek aynı ya, kahve.
Hayır.
Nasıl ya?
Ayran.
Ayran mı? Ya ayran diyecektim bak, tam ayran.
Evet. <laughs>
Ben Etiyopya kahvesi içiyorum. <laughs> Entel dantel.
Kolombiya bak.
<laughs> Aynen. Tatlı.
Senin?
Lina'nın şekerli her şey. Yok, şekerli her şey. Ama tiramisu.
Senin. Senin ne? Evet, benimki tiramisu.
Benimkini galiba hiç beraber yemedik ama söyledim.
Bak bunun en sevdiği yemek donguş, anladın mı? Donguş yani.
Donguş ne ya?
Evet. Bir insanın yemek tercihi buyken ben tatlıyı nasıl bilebilirim şimdi?
Donguş ne? Eşim donguş ne abi?
Malatya'nın yöresel bir yemeği.
Abi ben duymadım öyle bir şey.
Şöyle bol... Sen Malatya'lıydın değil mi?
Evet.
Donguş nasıl bilmiyorsun lan?
Panığı biliyor musun sen?
Neyi?
Panık.
Yok, onu da ben bilmiyorum.
İkisi de aynı şeymiş oldu.
Anladın <laughs>
<laughs> Yumurta üstüne kırın istersen. Panık.
Yumurta yerine bizde ona yağ kaynatıp içine döküyorlar.
Ha, yorumlamamız farklı bizim.
Bizde ona volkan diyorlar.
Hangi köylüsün sen?
Çünkü ona şekil verip ortasına dolduruyorlar.
Ha, hamburger köftesi üstüne.
İzmir'de her şeyi yapıyor ya. Ameliyata giremediğim için çok yorgunum.
Evet, çünkü ben izin vermedim.
Hı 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 hı.
Dedim ki önce vedalaşacağım.
<laughs> Ya bunları koyacağım ya.
Evet Lina, ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum, çok yorgunum. Biraz başım ağrıyor. Küçükken şöyle bir şey vardı biliyor musun? Bakın.
Bilmiyorum, çok mutluyum bilmediğim için. <laughs> Favori salon.
<laughs> Ben çıktım ameliyata.
<laughs> Delir misin be sen?
Abla abla mama. Evet, trans zannettim herhalde.
Taş mısın? Uzak mı? Bu eda, bu hal tuzak mı? Söyleyeceğim.
Güzel bir açı yapalım. Tık tık tık. Bir yürüyüş yapayım. Gloss'umu da sürdüm.
Haydi geldi.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evden bir geleceğim.
Bye canım, seni seviyoruz. Bülteni görürsen selam söyle.
Şimdi Lina çıktı ameliyattan. Geliyormuş. Ben de ameliyatımın birinci saatindeyim yani. Çıktım birinci saat şu an. Lina! Ya duymadılar. Lina! Ben gidiyorum Lina'nın yanına.
Şaşırdın mı?
Var mı?
Şaşırdın mı sayarken?
Yok da meme ellemesine şaşırdım.
Memeni elleme. İki eline de elleme.
Kim elledi senin memeni?
İki elini de dümdüz uzat. Bak damar yolu var bu kolunda.
Yok yok gel bak.
Tamam bak gördüm. Oo kocaman çok güzel, çok güzel olacak. Sıkma sıkma, dikişlerini sıkıyorsun bak.
Güzel oldu.
Çok güçlü sıkıyorsun, yapma.
Çok güzel oldu Lina.
Yok kız.
Uzat kolunu uzat.
Bak.
Ya.
Lina, Lina bak orada şeyin var, bandajların var. Dokunma, ellerini uzat.
Ay ne oldu?
Ne oldu?
Aşağıda doktor var bana diyor ki jinekoloji mi geldi?
Hı.
Hı?
Jinekoloji dedim ya.
Jinekomasti mi?
Erkek ameliyatı olacak yapacak.
Seni.
Evet.
Yok.
Dedim öyle birine mi benziyor? Beni trans zannetti herhalde. Korktum.
Taktılar mı yoksa Lina? Taktılar mı?
Takmadı Lina. Elinde sen bir yere elleme, tamam mı?
Yapma dedim yani.
Yok öyle bir şey yapmamış.
Öyle benziyorum dedim. Arkada bir dalga geçtiler benimle. Sonra dedim. Aha bir de bana ki ne ihtiyacı olduğunu göreceğiz. Görürsün dedim içeride. Sonra o dedi ki tamam şimdi say dedi.
Hı.
Say say bitmedi. Sonra oldu bayıldım.
Bayıldı.
Bayıldım.
Hay Allah'ım ya.
Aşkım müziği değiştir.
Değişti.
Ne açalım?
Sabahtan beri.
Hangi müziği açalım?
Aşk eşlik edebileceğimiz.
Üşüyor musun?
Yok. Ama göğsüm biraz sızlıyor.
Tam sızlayacak zaten, elleme. Gülten'in de sızlıyor.
Develerin ağızlarından çıkan o tuhaf.
Dudağım çok kurudu. Gloss versene.
Gloss.
Dudağın ıslak şu an.
Ha?
Islak şu an.
Islak değil sanki.
Tamam, gloss nerede? Çantasında mı?
Gloss.
Çantasının kenarında.
Olur mu ama gloss sana Lina?
Aha, şu üst kısımlara sürme, en azından şey gitsin.
Bir de ne zaman su içeceğim? Sahra çölü gibi oldu ağzım ya.
Tamam 3 saat sonra içeceksin.
Nereden aldın Lina?
Zara'da.
Bu arada reklam. Lina Sare Store'da Lina.
Mahalle.
Lina Sare Store'da.
Aha. Tabii canım.
Nerede şov var?
Aş içiyorum ya.
Tamam tansiyonu ölçüyor, hareket etme.
Göğsünü açabiliyor musun Lina?
Göğsüm mü? Yok.
Göğsünü göğsünü.
Göğsünü değil. <laughs>
Ne zaman yemek yiyeceğim?
Efendim?
Yemek.
Yemek 3 saat sonra vereceğiz.
Sushi yiyelim.
Su da içme yok.
Sushi.
Midesi bulanır. Su da içmesin.
Sizin yemeğiniz mi? Sushi var mı?
Yok.
Ameliyattan çıkalı birkaç saat oldu. Şimdi konuşabildim. Ayıldım. Biraz saçmalamışım. Bunu bekliyordum zaten ama bu kadarını ben de beklemiyordum. Böyle şu an beklediğimden daha az ağrı var. Yani göğsüm tabii sızlıyor ama hani normaldir abla, o kadar da olsun. Onun dışında iyiyim. Otururken yürürken biraz zorlanıyorum falan. Ama onlar da ilk başta olur yani. Bakın top gibi. Elimi kolumu kaldırabiliyorum sonuç olarak. Meme üstünden, deri üstü müydü, meme üstü müydü? Kas altı, yani kas üstü. Ben şimdi kas üstü ameliyatı oldum.
Ameliyatımı kas üstünden yaptılar. O yüzden direnç çubukları falan koymadılar yani. Düz yuvarlak model yaptırdık. <laughs> Şu anda bile mutluyum biliyor musunuz? Bakın. Buraya çay bardağı koyabilecek vaziyetteyim. Bakın. İyileşince çay bardağı koyacağım. Buraya sonra yapacağım. Geri buraya koyacağım. En çok istediğim şeylerden bir tanesidir. Günaydın. Şu anda kalktık. Bakın pijamamdayım. Yürüyüş falan yaptık ve şu an düne göre biraz daha iyiyim. Ama yine kalkarken sızlama yapıyor. Çok normaldir yani. Kahvaltı da yaptım. Saat 11 gibi çıkış yapacağız. Önce birkaç tane falan video çekeceğiz Gülten'le. O şekilde. Ama çok hareket edemiyorum.
Bakayım bana.
Bir akım çektiğimiz için başımız döndü ama şu an toparlamaya çalışıyoruz. Sıkıntı yok. Akımda ne biliyor musunuz?
Böyle geldik. Geldik. Böyle kafa kafaya verdik ve döndük deli gibi.
Yaptık.
Şey çekiyor.
Ay.
Daha böyle.
Ay bu.
Ha, mom big shake brings the boys in the yard.
In the boys in the bar,
Alright.
damn right. Arkadaşlar bakın çiçeğime. Çok güzel değil mi? Hem üstüme de uyumlu. Çok sevdim. Ve vlog bu kadardı. Ben editlerken bile aşırı eğlendim. Bunun gibi bir sürü ev vlogu da gelecek bu arada. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Öptüm. Görüşürüz.